Evet, merhaba gençler. Şu düşey atış hareketleriyle ilgili 3, 4, 5 AYT fizik ve 3D AYT fizik soru bankasındaki soruları bir çözüp bitirelim. Özelliği her yerde aynı olan bir hava ortamında buluttan düşen M kütleli bir yağmur damlası bir süre sonra limit hıza ulaşıyor diyor. Buna göre limit hıza ulaşan yağmur damlası ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi yağmur damlası tabii ki ilk başta buluttan ayrıldığında hemen öyle limit hıza falan ulaşamıyordu. Önce bir ona etki eden kuvvetleri hatırlayalım. İşte yer çekimi kuvveti. Bu hareketi boyunca değişmiyor. Yer çekimi ivmesinin sabit olduğunu kabul edersek tabii ki. Bir de ne hareketi, ne uygulanıyordu? Düşmeye başladığı andan itibaren hareketine ters yönde havanın direnç kuvveti uygulanıyordu. Bu direnç kuvveti başta böyle küçücük bir şey. Hızlandıkça artıyordu, artıyordu, artıyordu. Sonunda şiddeti neye eşit oluyordu? Ağırlığın büyüklüğüne. Atıyorum bu yağmur damlasının ağırlığı 50 Newton olsun. Eğer havanın direnç kuvveti de 50 Newton çıkarsa o zaman sisteme etki eden net kuvvet, yani yağmur damlacığına etki eden net kuvvet sıfır olduğu için net kuvvet sıfırsa F eşittir MA'ya göre M sıfır olamayacağına göre ivme sıfır olacaktır. İvme sıfır olursa delta V bölü delta T ivme olduğuna göre pay kısmının ne olması lazım? Sıfır. Yani zaten aşağı doğru bir hız kazanmış olacaktı. Bu hız artık ne olacaktır? Değişmeyecektir. Sabit kalacaktır. İşte biz bu hızın değerine ne diyoruz? Limit hız. Yağmur damlasının şekli işte bazı mikroorganizmaların şekline benziyor ya da balığın şekline benziyor. Yani bir akışkan ortamda hareket ederken minimum sürtünme kuvvetini oluşturan şekil yağmur damlası şekliydi. Maksimum sürtünme kuvveti böyle paraşüt gibi havayı içine hapseden yapılarda söz konusu oluyordu hatırlarsanız. Limit hıza ulaştıktan sonra parçacık tabii ki limit hıza ulaşana kadar önce bir ivmeli hareket yapıyor ama ivmesi zamanla azalıyor azalıyor. Yani bu grafiğin eğimi azalıyor azalıyor. Tam bu anda limit hıza ulaştıktan sonra ne oluyordu? Sabitleniyordu hatırlarsanız. Düzgün doğrusal hareket yapar diyor. Limit hıza ulaşan yağmur damlası. Yani ulaşma kısmını sormuyor. Ulaştıktan sonraki şu kısmı soruyor. Bu kısımda ne görüyorum? Hareketin sabit hızda olduğunu. Yani bunun diğeri de neydi? Düzgün doğrusal hareket olduğu. Düzgün doğrusal hareket yapıyor. Dolayısıyla her eşit zaman aralığında artık eşit miktarda yer değiştirme yapacak. Üzerine etki eden net kuvvet sıfır mıdır? Evet, üzerine etki eden net kuvvet ne olmalıydı? Sıfır olmalıydı limit hıza ulaştıktan sonra ve ulaşma anında. Hareket süresince üzerine etki eden hava direnç kuvveti en büyük değerinde değildir. Başlangıçta bu yeryüzüne yakın bölgelerde havanın direnç kuvveti K çarpı A çarpı V kare ile bulunuyordu. İşte A yağmur damlamızın şu maksimum kesit alanıydı. K sürtünme katsayımız ve V hızın karesiydi. Ama normalde aslında biz o direnç kuvveti K Karedir demiyorduk her zaman. N'inci kuvvetiyle doğru orantılı fakat yeryüzüne yakın bölümlerde hızın karesine denk geliyordu. Yani ikinci dereceye denk geliyordu. Hızlandıkça, aşağı doğru gittikçe, hız arttıkça direnç kuvveti artıyor, artıyor. Sonra artık direnç kuvveti ağırlığa eşit büyüklükte olduğunda hızlanamadığı için direnç kuvveti ne olacaktır? Sabitlenecektir. Evet, 1 ve 2 yanıtımız Ceyhan'mış. İkinci sorumuzda hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda eşit kütleli kesik koni biçimindeki K ve silindir şeklindeki L cisimler edildi, edilmedi diye okuyacağım ama edildi diye okudum. Edilmiyor. Sürtünme kuvveti var. Serbest bırakılıyor. Cisimler yere gelmeden limit hıza ulaştıklarına göre yargılarından hangileri doğrudur? Bu arada parantez içinde okuma alışkanlığınız yok. Lütfen okuyun. Hava sürtünme katsayısı her iki cisim için de aynı verilmiş. Şimdi her ikisinin de aşağı doğru yer çekimi kuvvetiyle çekildiğini biliyorum. Peki bunlara etki eden direnç kuvvetini bulalım mı? Direnç kuvveti neydi? K çarpı A çarpı V kare. K cisminin limit hızının büyüklüğü L cisminkine eşittir. Ne zaman ben limit hıza ulaşıyordum? Net kuvvet sıfır olduğunda. Yani birinci cisme uygulanan K katsayıları aynı. İkinci cisme uygulanan sürtünme kuvvetini çizeceğim. K direnç kuvveti için aynı. A değerlerine bakarsam maksimum kesit alanı. Yani bununki burası. Bununki ise bakıyorum burası. İkisinin de yarıçapını aynı mı vermiş? Boyutları aynı görünmese de evet yarıçapı aynı vermiş. Dolayısıyla bu alanla bu alan birbirine ne olacaktır? İkisi de A kadar olacak. A'ları da aynen yazdım. Sonra geldim. Bunun buna eşit olduğunu, buradaki hıza V kare dersem K kare MG eşitse MG yine K kare eşit olmalıdır. O zaman bunun limit hızı da ne olacaktır? V kadar. Evet, her ikisinin de limit hızını aynı buldum. Bir doğruymuş. L cismine etki eden hava direnç kuvvetinin maksimum değeri, ki bu hava direncinin maksimum değeri nerede o? Duruştan harekete başlayan cisimler için neye eşittir? Maksimum değeri mg eşittir. Bundan sonra net kuvvet sıfır olduğu için hızlanamıyordu. Hızlanamadığı için de direnç kuvvetimiz sabitleniyordu. İkisi için de aynıdır. K'nınkinden büyük falan değil. İkisi için de kütleleri aynı olduğu için ağırlıklar da aynıdır. Bu gitti. Ama bir ilk hızla fırlatılsaydı tabii ki işler değişebilirdi. Konu anlatımında ona değindim hatırlarsanız. Limit hıza ulaştıktan sonra K ve L'nin ivmeleri sıfırdır. Evet, limit hıza ulaşmak ne demek? Artık düzgün doğrusal hareket yapmak demek. Yani sabit hızla hareket yapmak demek. Yani net kuvvetin sıfır olması, dolayısıyla ivmenin de sıfır olması demektir. 1 ve 3'müş. Bu da Ceyhan. Geldik 3. sorumuza.
Hava sürtünmelerinin önemsenmediği bir ortamda K noktasından serbest bırakılan bir cisim KL ve LM yollarını sırasıyla T ve 2T sürede alıyor. Şu yolu T sürede, bu yolu da 2T sürede alıyormuş. Tamam. Yani burası 0 anı, burası T anı. Dolayısıyla burası da yere çarpma anı da 3T'ye denk geliyor. Bu yollar oranı nedir diyor. Birçok şeyden çözebiliyorduk. Hadi bütün yollarla çözmeye çalışalım. Bir formülden yararlanabilirim. Ancak unutmamalıyım ki hep başlangıca göre yer değiştirme miktarını buluyorum. Yani 1 bölü 2 GT kare H eşittir 1 bölü 2 GT kare. G'yi 10 vermediği için onu 10 olarak yazmayacağım. Formülünde benim hep başlangıç anına göre yer değiştirmemi, yani düşme miktarımı buluyordum aslında. Dolayısıyla ilk T anında ve 3T'nin sonunda ki yer değiştirmelerimi bulur. Aradaki farktan yararlanarak HLM'yi bulurum. Ne diyorduk biz buna? İşte T kare ile doğru orantılı. Yani 1T sürede H kadar düşersem toplam 3T'de 9H düşerim. Tekrar diyorum. T'nin karesiyle doğru orantılı olduğu için H. Diğer 1 bölü 2 G sabitlerini yazmama gerek yok. Yani buraya ne kadar kalır? 8H kalır. Yanıtı 1 bölü 8 bulduk mu? Bulduk. Başka zaten hani şu bilgiyi biliyorsun sen. Birinci saniyenin içinde H, ikinci saniyenin içinde 3H, üçüncü saniyenin içinde 5H düşüyorsun. O zaman bunları H, 3H, 5H yazarsan zaten sana bu kısmı oranını sordu buranın. Yine 1 bölü 8 buldun. Başka grafik çizebilirsin. Aşağı doğru hızlanan hareket yapıyor. Dolayısıyla VT grafiğin böyle bir şey olacak. 3 eşit zaman dilimine böldüğün takdirde bu grafiği T, 2T, 3T anı diye. Zaten şu alanlar ne oluyordu? H, 3H, 5H oluyordu. 0T anında H kadar, 2T ile T ile 3T aralığında da 8H yer değiştirmiş oldum. Yine 1 bölü 8 bulmuş oldum. Başka ne yapabilirim? T süre sonra kazandığı hıza V derim. Yani dolayısıyla şu noktadan geçerken hızı V'dir. Hızla hatırlarsanız yer çekimi ivmesiyle zamanın çarpımı hızdı. Yani hız zamanla doğru orantılıydı. 1T'nin sonunda kazandığı hıza V dersem 3T'nin sonunda kazandığı hıza 3V diyebilirim. V'ye 3V. Başlangıçta neydi? 0. HKL yolu ortalama hızla hesaplanabilir. İlk hızım 0, son hızım V bölü 2 çarpı geçen süre 1T. H, LM kısmı ise ilk hızım V, son hızım 3V bölü 2 ortalaması yaptı. Ne kadar süre geçti? 2T. Yani bu VT bölü 2 çıkarken bunda ikiler gitti. Bu da neye eşit çıktı? 4VT'ye. O zaman ben buna bir H dersem bu onun 8 katıdır. Yine bulurdum. Birçok yolla ne yapmış olduk? Bulmuş olduk çocuklar. Peki serbest düşme sorularına devam ediyoruz. Hava direncinin önemsiz olduğu, Ortamda M, 4M ve M kütleli cisimler şekildeki gibi serbest bırakılıyor. Bunların yere çarpma anındaki hızlarının büyüklüğü arasındaki ilişki nedir diyor. Ne yapabilirsiniz? Enerji korunumu yapabilirsiniz aslında, değil mi? Yani basit anlamda 9. sınıfta gördüğünüz şekilde parçacığın başlangıçtaki 1 bölü 2 M, pardon başlangıçtaki M, G, H potansiyel enerjisi yere çarpma anında 1 bölü 2 M V kare kinetik enerjisine dönüşür. Enerji korunumu söz konusudur burada. Böylelikle M'leri sadeleştirirsem V karenin 2GH'a eşit olduğunu bulurum ki bu zamansız hız denklemidir. Harekette bunu V kare eşittir 2AX olarak gördünüz. İvme yerine artık yerçekimi ivmesi, X yerine H miktarını yazmış olduk. Hepsinin o zaman kütleden bağımsız bir şekilde V'lerinin büyüklüğü yerçekimi de aynı olduğuna göre, 2 de aynı olduğuna göre H ile doğru orantılıdır. Yani H sıralamasına baktığımda 4H büyüktür H, o da eşittir H ise 4H V1 hızını kazanmamı sağlıyor düştükten sonra. O zaman bu da V2 ve V3 hızlarını kazanmamı sağlıyorsa H'larla doğru orantı olarak bu hızları yazabilirim. Hesaplama yapmadım, dikkat ederseniz sıralama sorulduğu için. Ama hesaplama yapsaydım V'nin karesi H'la doğru orantılı. Yani aslında şunu diyebilirim. H verilmişse bana V doğru orantılıdır kök H. Yani kök H dediğim şu başındaki katsayı. Yani bunun karekökünü aldığımda 2 birim, bunların karekökünü aldığımda birer birimle karşılaşıyorum. Dolayısıyla biz burada V hızıyla V hızıyla çarparsak burada ne yapacağız? 2V hızıyla yere ulaşmış olacağız. İlla ki böyle hani kareköklerini falan alıp şey yapmanıza gerek yok. Şurada yani formülde kullanmanıza gerek yok. Şu bağıntıyı yaptıktan sonra katsayıların karekökünü alın. 4'ün kökünü alın. 1'in kökünü, 1'in karekökünü alın. 1, 1, 2 elde edersiniz. Peki başka nerelerden yapabilirdim? Yani artık isterseniz uzun uzun h eşittir 1 bölü 2 gt kare derdiniz. İşte birincisi için h yani 1 bölü 2 g t kare, 5 t kare de yazabilirsiniz buna tabii ki. G size verilmediği için böyle yazıyorum. Buna eşitse o zaman diğeri için de ulaşma süresi aynıdır. Yani bu sıfır anında, bu da sıfır anında bırakıldığında t anında yere ulaşıyor bunlar. Yani kırmızıyla yazalım, görünmüyor. T anında X de yere ulaşıyor. Diğeri için H 4 katına çıktı. O zaman süre ne olmalı? 2 katına çıkmalı ki karesi bunu verebilsin. Yani bu da 2T süre sonra yere ulaşıyor. Sonra hız eşittir yer çekimi çarpı hızdı. Yer çekimi çarpı zamandı. Bu ikisi doğru orantılı. Yani T sürede V hızını kazanırsam 2T sürede 2V hızını kazanırım.
Başka nereden yapabilirdim? Bildiğin gibi ya T sürede H düştüm, T sürede H düştüm. Burada da T sürede H düşer. Burada sonra bir T süre daha geçerse 3H düşer ve yere ulaşırım diyebilirsin. Ama sana böyle bir hani parçaları bildiğin gibi vermeyip 3H yüksekliğinden bırakılsaydı yine gerçi kıyaslama yapardın değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Böyle de çözebilirsin test tekniği olduğu sürece. Ama ben hani klasik bir sınavla da karşılaştığınızda, örneğin okulunuzdaki sınavlarda 11. sınıfsanız ne yapmaya çalıştım? Uzun uzadıya diğer yöntemlerle de göstermeye çalıştım. Peki geldik 5. sorumuza. Hava sürtünmelerinin ihmal edilmediği bir ortamda K noktasından serbest bırakılan bir cisim L noktasından 20 ve M noktasından da 30 ile geçtikten sonra N noktasına 40 metre bölü saniye hızla çarpıyormuş. HLM yolunun HMN yolunun oranı nedir? Nereden başlayalım? Hangisini istersiniz? Zamanlara gidelim mi? Hani yer çekimi ivmesiyle hızlandığım için her saniye ne yapıyordum? G çarpı T kadar hız kazanıyordum. Yani aslında 10 çarpı T yazabiliyordum buna. O zaman buradan buraya gelme sürem 2 saniye olmalı ki bu hız 20 çıksın. Yani bu T eşittir 0 anında buradayım. İkinci saniyede buradayım. Sonra bir 10 daha artmış 3. saniyede buradayım ve 4. saniyede de buradayım. Şimdi artık şu yolları ortalama hızla bulabilirim. Bu yol ilk hızım 27, son hızım 30. Topladım 2'ye böldüm. 50 bölü 2'den 25 yaptı ortalama hızım. Ne kadar süre geçti? 1 saniye. 25 metreymiş. Geldim buraya ortalama hızı alıyorum. 30'da 40'ın ortalaması 35'tir. Ne kadar süre geçti? 1 saniye. 35 1'i çarptım. 35 metre. Dolayısıyla ikisinin oranı ne yaptı? 25 bölü 35'ten 5 ile sadeleştirirsem 5 bölü 7 yaptı. Başka hız zaman grafiğini çizebilirdin. Derdin ki toplamda parçacık 4 saniye sonra yere ulaşıyor. Çizerdin mis gibi bu grafiği. 4 saniye sonra 40 ile yere çarpıyor. Bana ikinci saniyenin olduğu bölge ile üçüncü saniyenin olduğu bölge arası, yani 2 ila 3 arası. Dolayısıyla 3. saniyenin içindeki ve 4. saniyenin içindeki yer değiştirmeyi soruyor. Burası bir parça daha çizseydim ne olacaktı? 1. saniye, 2. saniye, 3. saniye, 4. saniye. 5, 15, orayı da renk değiştirelim. 25, 35 diye gidiyordum. Burası HLM yoluna, burası da HMN yoluna denk geliyor. Evet, HLM. İkisinin oranı da dolayısıyla 5 bölü 7 yapardı. Başka nasıl yapardın? Valla başka işte derdin ki hocam toplam hareket süresi belli. Önce bir 5 metre düşerim, sonra 15 metre düşerim, sonra 25 metre düşerim, sonra da 35 metre düşerim hocam. 5, 15, 25, 35 metre. İşte burası 25, burası da 35'tir deyip yine bulabilirdin.
Başka nereden yapabilirdin? Enerji korunumundan yapabilirdin. Yani L noktasındaki kinetik ve potansiyel enerjinin toplamı M noktasındaki kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıdır. Ya da başka bir deyişle buradaki potansiyel enerjideki kayıp cisme kinetik enerji olarak aktarılır. Yani M kütleli. Hay Allah. Devam edelim. Telefonum çaldı. Kusura bakmayın. Bak burada ne kadar potansiyel enerjin azaldı? Yani ne diyeceksin? Başlangıçta aslında o kayıp kinetik olarak aktarılıyor ya. Cebinde zaten 1 bölü 2 M 20'nin karesi kadar bir kinetiğin vardı. Üstüne potansiyeldeki kaybı ekledim. Yani MG, G'de 10 çarpı H, LM. Eşittir, sonuçta bir kinetik enerji kazandım tekrar, artık daha büyük bir kinetik enerjim var. 30'un karesi. Buradan denklemi kurduğunda M'ler gider bak. Değil mi? 20'nin karesini aldın, 402'ye böldün, 200 kaldı. Burada 10H LM var elinde. Burada 902'ye böldün, 450 kaldı. Attım bunu bu tarafı 250. 10'la sadeleştirdin. HLM yolunu 25 metre buldun. Hani enerji korunumunda giriyorum ki bir sonraki konuya hazırlık olsun. Buradan buraya gelirken de M noktasındaki kinetik enerjim işte 1 bölü 2 M 30'un karesi yani 900'dü. Artı üzerine potansiyel enerjideki kaybı kadar enerji kazandın. Yani M, G 10, H'ın bilinmiyor MN arası. Ve sonunda 1 bölü 2 M, 40'ın karesi 1600 enerji kazanmış oldun. Yine M'leri sadeleştirdin. Buradan 450 kaldı. Buradan 800 kaldı. O zaman şurası 10 tane HMN'nin 350 çıkması için HMN ne çıktı? 35 metre. Birçok yoldan çözmüş olduk artık çocuklar. İstediğinizi tercih edin, istediğinizi kullanın. Hepsini gösteriyorum ki başka sorularda belki bir teknik size daha zor gelecek. Diğerini kullanabilirsiniz diye. Ve geldik son sorumuza. Sürtünmenin ihmal edildiği bir ortamda H yüksekliğinden serbest bırakılan bir top hareketinin son saniyesinde 45 metre yol alarak yere çarpıyor. Topun havada kalma süresi ve yere çarpma hızı nedir diyor. Şimdi hani en çok sizin sevdiğinizden başlayalım. Bir 5 5'leri 5 <laughs> ya. İlk saniyede 5 metre düşüyordunuz. Sonra bunu ezbere biliyorsunuz zaten. 5, 15, 25, 35, 45 metre yol aldım burada. Bu sıfır anın, bu birinci saniyenin sonu, ikinci saniyenin sonu, üçüncü saniyenin sonu, dördüncü saniyenin ve beşinci saniyenin sonu. Demek ki 5 saniye hareket ettin. 5 saniye sonra yere ne kadar hızla çarparsın? Hızın her saniye onar onar arttığına göre 50 metre bölü saniye hızla çarparsın. Eksi yazmadım çünkü zaten büyüklük olarak sormuş. <clears throat> 5'e 50. Zaten hani 3'e 15 ölü bir seçenek, 3 ise 30'dur şık yani. 5 ise yine 50 olmak zorundadır. Böyle seçenekler de saçma, eğlenmiş oldu. Ne yapabilirsin? Başka grafik çizebilirsin tabii ki. Hani dersin ki VT grafiğim budur hocam.
Ben bu grafikte bir şeyleri biliyorum. İlk bir saniyede 5, ikinci saniyede 15, üçüncü saniyenin içinde 25, dördüncü saniye içinde 35 ve beşinci saniyenin içinde 45 metre yer değiştiririm. Demek ki hareketim 5 saniye sürmüştür ve 5 saniye sonra hızım 50 metre bölü saniye olmuştur. Bunu da yapabilirdin. Başka başka ne yapabiliriz? Ne bileyim mesela başka ne yapabilirim ya? Hani uzun bir matematiksel denklemle de çözebilirdin. Toplam hareket süren işte 0 t kadar olsun. T süre sonra buraya çarpıyorsun. Sana diyor ki son saniyede, yani burada 45 metre yol alıyorsun. O zaman bu t eksi birinci saniyeye denk gelir zaman olarak. Ha, yani şunu yapabilirsin. Buradan geçerken ki hızına v dersen o zaman buradan geçerken hızın v'nin 10 eksi olacaktır. Dolayısıyla v ile v eksi 10'un ortalamasını geçen bir saniyelik süreyle çarptığında sonuç ne çıkmalıdır? 45 çıkmalıdır. Attın 45'in yanına 2'yi 90. V ile V'yi topladın. 2V eksi 10 eşittir 90 ise 2V eşittir 100. Evet hocam, yere çarpma hızım 50 metre bölü saniyeymiş. Demek ki 5 saniye hareket etmişim derdin. Bu 50 ise bu 5 çıkmak zorunda. G 10 olduğu için. Yani böyle de çözebilirdin. Biraz daha denklemi uzatırsan işte şuraya 1 bölü 2 gt kareden G'yi 10 aldım. 5 çarpı t eksi 1'in karesi. Bu yolun tamamına da şuradan şuraya kadar, şuraya kadar olan kısmı da 5t kare der. Sonra denklem çözerdin. 5t kareden 5t eksi 1'in karesini çıkarttığında sonuç ne çıkmalı? Yolun 45 metrelik kısmı, yani son bir saniyede aldığın yol. Bunları bir böyle 5 ile sadeleştirip t kare eksi t eksi 1'in karesi eşittir 9 derdin. Sonra bunu 2 kare farkına çevirirdin değil mi? Derdin ki ya bu t eksi t eksi 1 çarpı t artı t, yani eksi t'yi dağıttım buraya. Ne oldu ya? <laughs> Dağıtmamışım. Ha, şurayı dağıtmış haline yazayım ben ya çocuklar. Niye uğraştırıyorum ki size? Bunu da böyle birazcık küçük. Ah be. Nereye gittim? Evet, biraz küçük yazmış oldum. Ya. <laughs> Evet, sıkıntı şurada. T birinci, hani A kare eksi B kareyi açarken A eksi B çarpı A artı B diyorum ya. Onu yapmaya çalışıyorum. Birinci eksi ikinci, yani eksi T artı 1.
Çarpı birinci artı ikinci artı t eksi 1 eşittir 9. Burada zaten t'ler gitti. 2t eksi 1 eşittir 9 ise 2t eşittir 10. T eşittir 5 saniye bulurdun. Yine 5 saniye sonra çarpma hızını da 10 çarpı 5'ten 50 metre bölü saniye bulurdun. Bir sürü yolla yine çözüp konuyu ne yaptık? Bir pekiştirdik, tekrar ettik. Evet, bu kısmı bitirdik çocuklar. Şimdi düşey eksende ilk hızla fırlatılan yukarı yönde ve aşağı yöndeki parçacıkların hareketini inceleyen ikinci kazanım odaklı sorularımıza geçebiliriz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.